YÖK iki bin on üç yılında yabancı öğrenci sınavını mecburi olmaktan çıkarttı. Sadece yabancılara mahsus istedikleri bölüme sınavsız girme imkanı tanıdı. Suriyeliler ise ayrıyetten ek bir fırsat vererek beyan esas girişlerini sağladı. Yani evrakları bile istenmedi. iki bin on üç iki bin on yedi yıllar arasında binlerce Suriyeli gerek özele gerek devlet üniversitelerimize ücretsiz tam burslu yerleştirildi.
Merhaba, benim adım Hafız. Ee, Suriyeliyim. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Makine Mühendisliği bölümü. Ee, yıllık harcım şu an on dört bin. İlk girdiğimde yedi bindi. Ee, tabii ki YÖS sınavıyla e, girdim. Yani e, sınavla girdim. Sınavsız öyle bir şey yok zaten, sınavsız girmek. Sınavla girdim, YÖS sınavıyla. Artı diploma istenildi benden. Artı transkript.
İyi günler, benim adım Gazali Suriye. Erzurum Atatürk Üniversitesi Bilgisayar Programcı okuyorum. Harçlık on bin T L ödüyorum. YÖS sınavı ile girdim. Çünkü sınavsız giremiyoruz.
Adım Mahmut Arsı. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimleri Fakültesi'nde okuyorum. Ee, yıllık harçlık olarak on bin T L ödüyorum. Üniversiteye e, YÖS sınavıyla girdim. Çünkü sınavsız giremeyiz.
Yabancıların üniversitelerimize yerleşmesi tam bir FETÖ projesidir. Ve on beş Temmuz sonrası net bir şekilde bunu gördük. İşte o yüzden yabancılar çok kolay sınavsız milyonlarca Türk gencin hakkını yiyerek üniversitelerimize yerleştirildi ve ardından büyük bir kısmına da vatandaşlık verildi. İşte bu kadrolar da soruları sızdırdı, yabancılara sınavsız üniversitelerimizi doldurdu, sınavları da geçirtti, denklik verdi ve mezun ettirdi. Türkiye'de yabancıların bulunması bizzat FETÖ projesinin devamıdır.